Galatasaray'dan Skoglund hamlesi. Galatasaray'ın sağ bek arayışında bu kez rotasını İsveç'e çevirdiği iddia edildi. İsveç basınından Sportbladet'in haberine göre Sarı Kırmızılılar Hammarby forması giyen 20 yaşındaki sağ bek Hampus Skoglund için 4 milyon euroluk bir teklif sundu. Genç oyuncu dinamizmi ve önde baskıya yatkın oyun tarzıyla dikkat çekiyor. Hem sağ bek hem de sağ kanat beki pozisyonlarında görev yapabilen Skoglund'un hem dörtlü savunma hem de üçlü sistemde kullanılabilecek esnek bir oyuncu profiline sahip olduğu belirtiliyor. Genç futbolcu bu sezon takımına 3 asistlik katkı sağladı. Skoglund'un istikrarlı performansı dikkat çekerken bu transferin Galatasaray adına hemen katkıdan çok geleceğe yatırım amacı taşıdığı vurgulanıyor. Ancak camiada bu tarz transferlerin zamanlaması sorgulanıyor. Özellikle yabancı kontenjanının dolu olduğu bir dönemde Yusuf Demir ve Jelert'le yolların ayrılmasının beklentiği ortamda alınacak yabancı oyuncuların doğrudan ilk 11'e katkı yapacak seviyede olması gerektiği görüşü hakim. Üstelik Galatasaray bu oyuncuya benzer profildeki Jelert'te de aradığını bulamamıştı. Galatasaray'da ayrılık. Galatasaray'da yaz transfer dönemi yalnızca yeni yıldızların gelişiyle değil, bazı isimlerle yolların ayrılmasıyla da gündemi meşgul edecek gibi duruyor. Bu isimlerin başında ise Kerem Demirbay geliyor. Geçtiğimiz sezon şampiyonluk yolunda kilit rol oynayan deneyimli orta saha oyuncusu bu sezon ortaya koyduğu performansla beklentilerin altında kaldı. Üstelik takımın içindeki rotasyonun dışında kalması Kerem'in moralini fazlasıyla bozmuş durumda. Sarı kırmızı forma altında bu sezon 30 resmi maçta görev yapan Kerem Demirbay, skor katkısı anlamında yalnızca 3 asistle sınırlı kaldı. Her ne kadar istatistikler her şeyi yansıtmasa da Okan Buruk'un taktiksel planlarında Kerem'in geriye düşmesi gözden kaçmıyor. Takımın merkezinde Torreira ve Sara'yla zaman zaman Lemina ile Berkan, Kerem'in rolünü azaltmış durumda. İşte tam da bu noktada Avrupa'dan gelen transfer haberleri dikkat çekiyor. Almanya Bundesliga'dan 3 kulübün Kerem Demirbay'ı radarına aldığı öğrenildi. Galatasaray'daki geleceği belirsizleşen tecrübeli oyuncunun sezon sonunda takımdan ayrılmasına artık kesin gözüyle bakılıyor. Almanya'da daha önce Bayer Leverkusen gibi takımlarda forma giyen ve Bundesliga'yı yakından tanıyan Kerem için bu geri dönüş yeni bir sayfa olabilir. Galatasaray cephesinde ise bu olası ayrılık sürpriz olarak değerlendirilmiyor. Teknik heyet ve yönetim Kerem'in takımdaki mevcut durumunu göz önünde bulundurarak gelen tekliflere sıcak bakıyor. Oyuncunun 2026'ya kadar sözleşmesi bulunsa da ayrılığı hem kulüp hem de oyuncu açısından mantıklı bir çözüm olarak görülüyor. Almanya milli takımında da forma giyen bir isim olan Kerem Demirbay, milli takımda iki maça çıkıp bir gol attı. Galatasaray'a büyük umutlarla transfer olan Kerem Demirbay ilk sezonunda Süper Lig şampiyonluğu da yaşamıştı.
Ancak ne yazık ki ikinci sezon onun adına istikrarsızlıkla geçti. Şimdi gözler yaz aylarına çevrilmiş durumda. Almanya'dan gelecek resmi tekliflerin ardından Galatasaray yönetimi masaya oturacak. Eğer şartlar uygun olursa Kerem Demirbay'ın yeniden Bundesliga sahnesine dönmesi yüksek ihtimal. Sonuç olarak Galatasaray cephesinde sadece transfer çalışmaları değil, kadro mühendisliği açısından ciddi planlamalar söz konusu. Kerem'in vedası bu dönüşüm sürecinin bir parçası olabilir. Peki sizce Kerem Demirbay'la yollar ayrılmalı mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Galatasaray'dan Kevin De Bruyne bombası. Galatasaray yaz transfer döneminde ses getirecek bir operasyon hazırlanıyor. Sarı Kırmızılı yönetim takımı yalnızca Türkiye'nin değil, Avrupa'nın da en tehlikeli kadrosu haline getirmek için düğmeye bastı. Hedefte ise futbol dünyasının en yaratıcı orta saha oyuncularından biri var: Kevin De Bruyne. Manchester City ile yıllardır Premier Lig'e damga vuran, şampiyonluklar ve asist rekorlarıyla adından söz ettiren Belçikalı yıldız, sezon sonunda sözleşmesinin sona ermesiyle birlikte yeni bir maceraya yelken açmaya hazırlanıyor. De Bruyne'nin City'den ayrılmaya sıcak baktığı ve artık daha farklı bir futbol atmosferi aradığı kulislerde sıkça konuşuluyor. Bu fırsatı değerlendirmek isteyen Galatasaray yönetimi sessiz sedasız ama kararlı bir şekilde bu dev operasyonu yürütüyor. Ancak bu transferin önündeki en büyük engel malum: Arap kulüpleri. Özellikle Suudi Arabistan ekipleri De Bruyne gibi dünya yıldızlarına astronomik teklifler sunarak pazarda belirleyici rol oynuyor. Galatasaray ise bu yarışta yalnızca parayla değil, projeyle ve samimiyetle öne çıkmayı hedefliyor. İşte tam bu noktada devreye giren isim Dries Mertens. Galatasaray formasıyla son dönemlerini yaşayan ve futbolu bırakmasının ardından teknik ekibe katılması beklenen Mertens'in De Bruyne'le yakın dostluğu bu süreçte sarı kırmızılılar için en büyük koz olabilir. İddialara göre Mertens, milli takımdan arkadaşı De Bruyne'ü geçtiğimiz günlerde aradığı ve Galatasaray kulübünden bahsetti. Telefonda geçen konuşmada, "Seni Arap kulüpleri de istiyor biliyorum ama burada bambaşka bir şey kuruyoruz. Gel birlikte çalışalım" dediği öne sürüldü. Kevin De Bruyne'nin Galatasaray'a gelmesi durumunda Sarı Kırmızılıların hücum hattı adeta yıldızlar geçidine dönecek. Mauro Icardi ve Alvaro Morata'nın yanına De Bruyne gibi bir maestro eklendiğinde Galatasaray'ın yalnızca Türkiye'de değil Avrupa'da da rakip tanımayan bir kadro kuracağı aşikar. Üstelik Victor Osimhen'in takımda tutulması yönünde çalışmalar da sürüyor. Böyle bir senaryo Galatasaray'ı Şampiyonlar Ligi için ciddi bir aday haline getirebilir. Belçikalı oyuncu bu sezon 30 maçta 4 gol ve 7 asist üretti. Her ne kadar geçtiğimiz sezonlara göre daha düşük istatistiklere sahip olsa da hala oyunun temposunu belirleyebilen, kilit paslarıyla fark yaratan bir lider konumunda De Bruyne. Galatasaray yönetiminin hem sportif başarıyı hem de marka değerini yukarı çekecek bu transfer için finansal planlamasını da titizlikle yaptığı öğrenildi. Suudi kulüplerinin yüksek maaş teklifleriyle işleri zorlaştıracağı aşikar ancak Galatasaray, De Bruyne'ü yalnızca bir transfer olarak değil kulüp tarihine geçecek bir proje oyuncusu olarak değerlendiriyor.
Tüm bu gelişmeler ışığında Galatasaray camiası nefesini tutmuş durumda. Eğer bu dev hamle gerçekleşirse Sarı Kırmızılıların 2025-2026 sezonuna bomba gibi bir giriş yapması kimse için sürpriz olmayacaktır. Peki siz Kevin De Bruyne'ün Galatasaray'a gelmesini ister misiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. De Bruyne gelsin diyenler videoyu beğensin. Galatasaray'dan Richard Rios hamlesi. Galatasaray, Palmeiras forması giyen ve Copa Amerika'da final oynayan Kolombiya'da Davinson Sanchez'in takım arkadaşı olan Richard Rios için teklif yaptı. Brezilya basınında çıkan haberde Galatasaray'ın 2000 doğumlu Rios için Palmeiras'a 10 milyon euro bonservis bedeli teklif ettiği ifade edildi. Richard Rios, Mart 2023'te 1,5 milyon euro bonservis bedeli karşılığında Palmeiras'a transfer oldu. Galatasaray'ın gündemine daha önce de giren 24 yaşındaki oyuncu, sezon başında yapılan görüşmelerde Avrupa'ya transfer olmaya hazır olduğunu menajerine iletmişti. Brezilya temsilcisinin 18 milyon euro istediği Richard Rios için Sarı Kırmızılıların bonuslarla birlikte en fazla 12 milyon euroya çıkması bekleniyor. Galatasaray'da Ebimbe ısrarı. Galatasaray transfer dönemi için çalışmalarına devam ediyor. Okan Buruk'un raporu doğrultusunda ilerleyen Sarı Kırmızılılar orta sahadaki dinamizmi artıracak bir oyuncu arayışlarında tanıdık bir isme yöneldi. Junior Dina Ebimbe. Sarı Kırmızılıların Ebimbe için bir teklif daha sunacağı öğrenildi. Frankfurt'un göndermeye sıcak baktığı Ebimbe kariyerinde daha önce Paris Saint-Germain, Le Havre ve Dijon gibi kulüplerde görev yaptı. Orta sahanın yanı sıra sağ kanatta da forma giyebilen Ebimbe, Okan Buruk'un alternatif açısından elini güçlendirebilir. 23 yaşındaki yıldızın sözleşmesi 2027'de sona erecek.